Günaydınlar. 4 Aralık Pazartesi'ne hoş geldiniz. Umarım gününüz çok çok güzel geçer. Pazartesi gününden herkese selam olsun. Evet, bugün Ay Başak'ta ilerliyor olacak ve Başak'taki görünümüyle çalışkan, detaylı, planlı, programlı, işlerin detayını görmek isteyen, temizlikle ilgili şeyleri daha aktif görebileceğimiz, düzen, bakım, gayret, çalışmak, bu gibi konular 2,5 günlük süreçte de bizlerle beraber olacak. Ay bugün sabah saatlerinde 5:11 ile 06:50 arasında boşlukta seyahat ediyor. Burada işlerimiz aksayabilir, yarım kalabilir. Bu işler için ay boşluktayı kullanmıyoruz. Küçülen ay fazına doğru ilerlediğinde içinde artık pazartesi gününden itibaren diyet, kilo kaybı gibi programları uygulamak isteyen kişiler için de bugün uygun bir gündür. Yine cilt bakımları, estetikle ilgili durumlar, estetik müdahaleler, etkili yağların kullanılması özellikle Ay Başak'ta ilerlediği için de bu yağların emilimi için çok çok uygun bir gündeyiz. Ay sabah saatlerinde Satürn ile karşıtlığı var. Bugün sabah saatleri birazcık gergin. Sabah saatlerinde özellikle üst yönetici vasfındaki baskın kişiler, üst düzeydeki kişilerle ilgili zorluklar, engeller ve aksaklıklar oluşabilir. Yine günün akıcılığında sabah saatlerinde yapacağımız işler aksayabilir, engellerle karşılaşabilir veya biz aslında o işleri tam anlamıyla idrak edemeyebilir. Belki mesafeli, belki hava yavaş hareket etme eğiliminde de olabiliriz. Yine ikili ilişkilerle ilgili, evle ilgili, aileyle ilgili bu konularda da sabah saatlerinde sabit fikirler oluşabilir, anlaşılması zor durumlar oluşabilir. Bu anlamda sabah saatleri birazcık riskli. Daha sonra ilerlediğimiz zaman da günün ikinci yarısı çok çok güzel. Günün ikinci yarısında zihnimiz daha güzel çalışıyor olacak. Çabuk kavrayacağız. Antares yıldızıyla güneşin güzel bir kavuşumu var. Bu da etrafımızda, sosyal ortamlarda, ilişkilerimizde, tüm konularda güzel, akıcı, türlü fikirlerimizi açıklayabileceğimiz, kolayca çevremizde kendimizi ve iletişimimizi gösterebileceğimiz bir durum. İlerleyen zamanlarda Ay Merkür'le çok güzel bir sekstili var. Bu da yine olayların akışını kolayca kavrayabileceğimiz, öğle saatlerinden itibaren iletişim kurmanın arkadaşlar gerek çevremizde kolay ve akıcı olacağını görmekteyiz. Özellikle toplantı, seminer, bu gibi işler için çok çok uygun saatler. Pazartesi günün ikinci yarısını gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. Zaten Merkür de artık Oğlak Burcu'nda ilerleyecek. Merkür de Oğlak Burcu'nda ilerleyişi düşüncelerimizde daha mantıklı, sistemli olacağımız bir günün de habercisi. Bundan sonra Merkür artık Oğlak Burcu'nda, düşüncelerimiz, yapmış olduğumuz işleri biraz daha acele etmeden, Daha yavaş yavaş, daha sindirerek ayağa yere basan ve somut bir şekilde olayları görmek istediğimiz günlere geçiş yapıyoruz. Özellikle üstlerimizle görüşmek, iş toplantıları, buradan sonuçlar elde etmek için güzel bir görünüm. Öğle saatlerinden sonra bu saat şeyleri kullanabilirsiniz, saatleri kullanabilirsiniz. Geldik akşam saatlerine. Akşam saatlerinde Ay Jüpiter'le yapmış olan çok güzel bir üçgeni var. Şanslı bir görünüm. Dediğim gibi ikinci yarısı çok daha pozitif ve güzel. İletişimlerimizde, her türlü ikili ilişkimizde uyumlu, iyimser, ahenkli olabileceğimiz Jüpiter'in güzel açısını Ay bize yansıtıyor olacak. Olumlu, rahatlatıcı bir açıda olacak. Burada perspektifimiz çok geniş açılardan bakabildiğimiz için olayları çözme yeteneğimiz de artacaktır. Buralarda önemli olan nokta fazla idealize etmemek konuları veya fazla abartılardan uzak durmak veya ihmalkar davranmak gibi durumlarda dikkatli olmalıyız. Onun haricinde din, inançlar, felsefe, manevi değerler, şifalandırmak, meditasyon, arınmak bu gibi işler için akşam saatleri çok çok pozitif, gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. Duygularımızda ferahlatıcı akşam saatlerinde anlatmakta. Bugün umarım çok güzel bir gün olur. Bugüne şöyle bir uzaktan baktığımızda sabah saatleri hariç günün diğer saatlerine çok uyumlu ve akıcı ve şanslı buluyorum. Geldik günün ilham sözüne. İçinde yaşanılan an, geçmişte kemiren geleceğindir. Aslında geleceğimizi kemiren geçmişimizdir demiş Henri Bergson. Bu da Fransız bir filozof. Bugüne gelmiş olsun. Umarım çok güzel bir gün geçirirsiniz. Beni izlediğiniz için çok çok sevgiler ve selamlar.